Arkadaşlar herkese merhaba. Sizin de bildiğiniz gibi Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi bu yılki sınavlarını online yapacak ve bu sizlere ve bu e, sınavda sizlere nasıl bir yol izleyecek? Kısaca bunlarla ilgili yaklaşık bir ay öncesinden bildirim yapmıştı. Ve bu bildirim kapsamında on sekiz Nisan ve yedi Mayıs e, günleri arasında açıköğretim sınavının e, online sınavına giriş e, yapabilmeniz mümkün olabilmekte. Şimdi bu sayfayı nasıl açacağız ve online sınavına nasıl gireceğiz? Ben kısaca sizlere çok kısa bir şekilde bu videoda anlatacağım. İlk etapta Google'a gireceksiniz. Google'da Anadolu Üniversitesi yazmanız yeterli oluyor. Onu da yanlış yazdım. Tıkladıktan sonra arkadaşlar gelen ilk sekmeye tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra böyle bir sayfa açılıyor. Yine şuradaki Covid on dokuz bilmem bilmem ne. Herhangi bir yere tıklamanıza, e, tıklasanız bile açılıyor zaten. Anadolu Üniversitesi gördüğünüz gibi iki bin on dokuz iki bin yirmi Bahar dönemi ara sınavları on sekiz Nisan e, saat dokuz itibariyle başlayacak. yedi Mayıs yirmi üç elli dokuz itibariyle de yirmi dört saat boyunca bu sınava girme hakkınız olacak arkadaşlar. Ben sınava gireceğim. Daha doğrusu sınav giriş ekranımı açanı açacağım. O aşamaya kadar sizlerle bu süreci paylaşmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar bu, e, buradan sınava giriş seçeneğini tıklayacaksınız. Bu arada ben bu sayfanın linkini videonun açıklamasına kopyalayıp hemen size paylaşacağım. Giriş için tıklayın seçeneğinde e, arayüz ekranı açılacak. Ben daha önce açık şey açtığım için e, sistem otomatikmen açıldı. Burada sorumlu olduğunuz ders bilgileri çıkacak. Ben adalet bölümü okuyorum ve üç, üç dersim kaldı. E, dördüncü e, yarı yılımda. Bu arada hemen hemen diğer üç ya da dört dersimde muaf olmuşum. Onları alma zorunluluğum kalktı. Bunları da e, söylememde fark, fayda var. Burada sınava istediğiniz dersten başlamanız mümkün. Ben ilk etapta ceza muhakemesi hukukundan bahsedeceğim. Bu yüzden ders seç, e, ders e, seçme seçeneğini tıkladıktan sonra böyle bir ekran açılıyor. Bu ekran açıldıktan sonra buradaki sınav yönergesi kurallarını okumanızda fayda var. Kesinlikle okuyun çünkü en ufak bir takıntıda eliniz ayağınıza dolaşmasın. Sistem çok basit. Çok basit e, sistemi umarım e, iyi bir şekilde yönetir ve sınavlarınıza e, dikkatli bir şekilde e, girip çıkabilirsiniz. Sınav süresi otuz dakika olacak ve soru sayısı yirmi tane olacak arkadaşlar. E, şunu da söylememde fayda var. var. Kesinlikle e, WhatsApp grupları açılmış. O gruplara girmeyin. Böyle e, iddialar var. Zaten açık, e, Açıköğretim Fakültesi Dekanlığından da böyle bir açıklama yapıldı. Biz bu sayfaları ve e, platformları takip ediyoruz. Bu yüzden e, Kopya çekmeye çalışan öğrencilerin e, sınavları iptal edilecektir diye bir açıklama yaptı. Yine konuyla alakalı herhangi bir e, sorunuz varsa burada e, yorum kısmından sorabilir. Paylaşım e, birbirimize destek olma e, suretiyle yardımcı olabiliriz arkadaşlar. Video yararlı olduysa lütfen beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden başarınız e, daim olsun. Umarım iyi sonuçlar elde edersiniz. Kendinize iyi bakın.